Selam gençler, İki Matematikçi kanalındasınız. Devam videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda demiştik soru çözümünü ayrı bir video olarak yapacağım demiştim sizlere. Şimdi bu soru çözümünü yapıyoruz. Daha sonra da konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz yeni videolarımızla. Hemen başlayalım çözmeye. Ne demiş? Aşağıda dik koordinat düzlemi üzerinde verilen çemberlerden hangisi merkezil birim çemberdir? Yani şuna bakıyorum. Merkezi orijin, yarıçapı 1 olacak. Evet, merkezi orijin ama yarıçapı 2 olduğu için eledim. Bakın bunun merkezi eksi 1'e 0. Bu zaten elendi. Bunun merkezi 0'a 1 elendi. Bunun merkezi orijin fakat yarıçapı 3 gitti. Fakat bakın merkezi 0'a 0, yarıçapı 1 olan çember olarak bunu elde ettik. Gelelim sıradaki sorumuza. Demiş ki bu nokta merkezil birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı. Şimdi bu nokta ya ikinci bölgededir ya da üçüncü bölgededir. Nereden anladık? Apsisin negatif olmasından. İkinci bölgede de olsa, üçüncü bölgede de olsa gençler. Mesela ikinci bölge için düşünelim. Şöyle bir nokta bu. O zaman ne olacak? Yarıçapı 1 olan x eksenini eksi kök 3 bölü 4'te y eksenini A'da kesen bir nokta olacak. Biz bu tarz noktaları bulurken ne yapıyorduk? Dik üçgende Pisagor bağıntısı yapıyorduk. Yani apsisin karesi ordinatın karesi eşittir 1 diyorduk. Buradan A kareyi çekerseniz bakın 1 eksi 3 bölü 16 yani 13 bölü 16 gelir. Hangi sayının karesi 13 bölü 16'dır? Ya kök 13 bölü 4'ün ya da eksi kök 13 bölü 4'ün. Yani eğer benim noktam ikinci bölgede ise A dediğim pozitif yani kök 13 bölü 4 olmalı. Üçüncü bölgede ise eksi kök 13 bölü 4 olmalıdır. Bu iki değeri çarpmamızı istemiş. Çarparsak da eksi 13 bölü 16 olarak buluruz. Geliyorum üçüncü soruma. Merkezil birim çember sorusu, bakın dikkat edin. Demiş ki bu denklem merkezil birim çember belirtiyor. Merkezil birim çemberin denklemi nasıl oluyordu? X kare artı y kare eşittir 1 ya da 2x kare artı 2y kare eşittir 1. Yani 2. Yani hep bakın katsayılar aynı olmak zorundaydı. O halde ne yapıyorum? A eksi 3 1'e, B eksi 4 1'e eşit olmalı ki x kare artı y kare eşittir 1 olsun. Buradan a dediğim değer 4, b dediğim değer 5 gelecek. Benden a artı b'yi istemiş. Cevabım ne olacak? 9. Geliyorum sıradakine, yine merkezi birim çember sorusu, bakın lütfen dikkat edin. Merkezi birim çemberde x'li terim, x y'li terim, y'li terim yoktu. Ya x kare ve x y kare olması gerekiyordu. O halde x'li terimi yok etmem lazım. Bunu yok etmem için katsayısını sıfıra eşitlersem a artı b'yi eksi 3 olarak bulurum.
Şimdi burayı yok ettiğimde elimde ne oluşuyor? A eksi 2x kare artı c eksi 1y kare eşittir 1. Bunun merkezi çember olması için katsayılarının 1 olması gerekiyordu. Bunları da 1'e eşitliyorum. Bakın şuradan A'yı 3, C'yi de 2 buldum. Şurada A yerine 3 yazarsam B'nin de eksi 6 olması gerektiğini görüyorum. Artık A'nın, B'nin, C'nin çarpımını istemiş. 6 kere eksi 6'dan eksi 36 olarak rahatlıkla bulurum. Geldim sıradakine, demiş ki merkezil birim çemberin denklemini vermiş, üzerindeki A noktasını vermiş. A artı B artı C'nin toplamını istiyor. Bir de lütfen dikkat edin, A'yı pozitif alın diyor. Şimdi bu nokta merkezil birim çember üzerinde bir noktaysa ben şöyle A'nın pozitif olduğunu biliyorum. X'i ve Y'si pozitifse bir kere bunun birinci bölgede olduğunu biliyorum. Yani benim noktam şurada bir nokta, şuraya çizeceğim. Hemen hızlıca birim çemberimi de yerleştireyim. Bakın A noktası şurada bir nokta. Hem X'i hem Y'si pozitif. Peki bu noktanın yarıçapının 1 olduğunu biliyorum. Merkezil birim çemberdeyim. X eksenindeki karşılığı kök 3 bölü 2, Y eksenindeki karşılığı A ise ben burada dik üçgende Pisagor yaparsam A'nın karesi kök 3 bölü 2'nin karesi eşittir 1'den. A kare dediğim şey bakın 1'den 3 bölü 4 çıkarırsanız 1 bölü 4 gelir. Yani A ya 1 bölü 2'dir ya eksi 1 bölü 2'dir. Fakat pozitif olduğu için A'yı ne yaptım? 1 bölü 2 aldım. Şimdi A yerine 1 bölü 2 yazdığımda ve bunun bir birim çember olduğunu söylediğimde siz ne anlıyorsunuz? Şu katsayıların 1'e eşit olması gerektiğini anlıyorsunuz. Yani A artı B eşittir 1'e ve C eksi A. Yani C eksi 1 bölü 2 de yine kime eşit olacak? 1'e. Şuradan B'yi bulurum. 1'den 1 bölü 2 çıkarırsam B dediğim değer 1 bölü 2 gelir. 1'e 1 bölü 2 eklersem C dediğim değer de 3 bölü 2 gelir. Bu toplamı istemiş. Şurası zaten 4 bölü 2'den 2. 2'ye de 1 bölü 2 eklersek 5 bölü 2 olarak buluruz. Geliyoruz 6. sorumuza. Yine dikkat edin. Merkezil birim çemberin denklemini vermiş. Merkezil birim çemberde katsayımız 1 olmalı. Yani A dediğim şey eksi 1 olmalı. O zaman gençler merkezil birim çemberde bir A noktasının apsisi eksi 1 ise merkezil birim çember ne demek? Yarı çapı 1 olan çember demek. Bakın çiziyorum. Yarıçapı 1 ise buralar 1 ya da eksi 1 olacak. Burası eksi 1 olduğu noktaysa x'in o zaman y de ne olur? 0 olur. A'sı eksi 1, y'si yani b'si 0 ise toplamları da ne gelir? Eksi 1.
Bakın güzel, rahat. Aslında bir önceki derste anlattıklarımızın sorularını çözüyoruz. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen sorun. Biz de size açıklamaya çalışalım. Yorumlarda bizimle geri dönüşler yaparsanız biz de daha sizin için, sizin açınızdan faydalı olacak videolar çekmeye devam ederiz. Geldim sıradakine. Bu noktalardan hangisi merkezi birim çember üzerinde bulunur? Bu noktaların merkezi birim çember üzerinde bulunup bulunmadığını anlayabilmem için şu şartı sağlıyorlar mı diye bakacağım. X yerine 1 bölü kök 3 yazarsam karesi 1 bölü 3. Kök 2 bölü kök 3 yazarsam karesi 2 bölü 3 ve bunların toplamı 1 yaptığı için A noktası merkezi birim çember üzerinde bulunur. Geliyorum. X yerine kök 3 bölü kök 7 yazarsam karesi 3 bölü 7. Eksi 2 bölü kök 7 yazarsam karesi 4 bölü 7. 7 bölü 7'den bu da 1 olduğu için merkezi birim çember üzerinde bulunur. X yerine kök 3 bölü 4, y yerine 1 bölü 2 yazarsam bakın bu 7 bölü 16 geliyor. Yani A ve B merkezil birim çember üzerinde bulunabilirlerken C bulunamıyor. Esas ölçü sorusu. Ne yapıyorduk radyanda esas ölçü bulurken? Payı paydanın iki katına bölüyorduk. Hemen yapalım. Kaç kere var 89'da? Mesela 11 kere olsa 66, 15 kere olsa 6 kere 5 30'dan 90'a geçecek. 14 kereyi deneyelim. 6 kere 4 24'ten 84 geldi. Kalan 5 oldu. Ne yapıyorduk? Bu kalan 5'i şuradaki pi bölü 3 ile çarpıyormuşuz gibi düşünüyorduk ve esas ölçümüz 5 pi bölü 3 olarak bulunuyordu. Geldik negatifine. Negatif olunca ne oluyordu? Sanki pozitifmiş gibi 103'ü alıp 10'a bölüyorduk. 103'ü 10'a bölersek kalan 3 oluyor. Bu kalan üzerinden açı yazmak istersem 3 pi bölü 5. Fakat benim açım negatif olduğu için bu 3 pi bölü 5'i de 2 pi'den ne yapmalıydım? Çıkarmalıydım. Bu da ne gelir? 7 pi bölü 5 gelir. Esas ölçüyle ilgili çokça soru çözdük. Bakın hem radyan hem de pozitif negatiflik için. Şimdi burada da derece için esas ölçü hesaplayacağız. 1560'ın ve 780'in birim çember üzerindeki noktalarını bul ve apsislerini topla demiş. Şimdi benim 1560 dereceyi ve 780 dereceyi birim çember üzerinde bulabilmem için öncelikle bu noktaların hangi açılarla döndüğünü bulmam lazım. Ben 1560 dereceyi turlayıp turlayıp döndüremem. O yüzden esas ölçüsünü bulmam gerekiyor. Hemen şurada bakın 1560'ı 360'a bölüyorum. 4 kere desem 1440 olacak. Bu da kaç dereceye karşılık gelecek? 120 dereceye. O zaman ben birim çember üzerinde 4 tam tur atmışım. Şunu biraz daha geniş geniş çizeyim ki üzerinde işlem yapınca görün.
Ben birim çember üzerinde 4 tur atmışım. Sonra 120 dereceye gelip durmuşum. Şurası 90. O zaman ben bu 90'ın üzerine 30 derece daha gelince şurada duracağım. Bu noktanın apsisini bulmam lazım. Şuradan bir diklik indiriyorum. Şurası 60 derece. Birim çember olduğu için burası 1. O halde gençler şurası 30 dereceye karşılık geldiği için 1 bölü 2. Yani benim apsisteki karşılığım negatif bölgede olduğum için eksi 1 bölü 2'ye karşılık geliyor. 1560 derecenin birim çember üzerinde denk geldiği noktanın apsisi eksi 1 bölü 2. Gelelim 780'e. 780 içindeki 360'ları yani 720'yi çıkarırsam 60 derecedir. 60 derecede şurada bir nokta. Bakın şurası 60 derece. Buradan yine bir yükseklik indiriyorum. Yarıçap 1. Yine 30'un karşısına denk geliyorum bakın. 1 bölü 2 oluyor. O zaman bunun apsisi de 1 bölü 2 oldu. 1 eksi 1 bölü 2, diğeri 1 bölü 2. Toplamları ne geldi? 0. Önce esas ölçü bulduk. Sonra bir de üzerine birim çember üzerinde noktalarını bulduk. Yani iki soru tipini birbiriyle birleştirmiş olduk. Evet, geldik sıradaki sorumuza. 71 pi bölü 16 alfa açısıymış ve pozitif yönlüymüş. 71 pi bölü 16 pozitif yönlü. Beta açısı dediğimizde 495 dereceymiş ve negatif yönlüymüş. Peki, şimdi gençler bunların merkezi birim çember üzerindeki bitim noktalarının ordinatlarını bulup çarpmamızı istemiş. Hemen önce bir esas ölçülerini hesaplayalım. 71'i, burası 16 değil 6'ymış bu arada. 71'i şurası 6 olduğu için 6'nın 2 katı olan 12'ye bölmem gerekiyor. 71'i 12'ye bölersek 5 kere desem 11 kalacak. Yani esas ölçüsü 11 pi bölü 6 olacak bunun için. Bunun içindeki 360'ları da çıkartırsak 135 derecede bunun esas ölçüsü olacak. Şunu hesaplayalım. Bakın şuraya 180 yazarsanız burası 30 olur. 11 katından 330 olur. Yani ben şuraya yine büyük bir birim çember çizeyim ve bu birim çember üzerinden iki açımın karşılığını hesaplamaya çalışayım. Önce 330 derece için bakalım. Bakın şuradan başlayıp şuraya kadar tekrar döndüğümde 360 derece oluyor. O halde 330 dereceyi ayarlamam için pozitif yönlü açılarda şuranın 30 derece gerisinde kalmam gerekir. Peki burası 30 dereceyken bunun koordinatlarını bulmak için şuradan bir diklik çeksem, burası 30 iken şuraya 60 derece karşılık gelir. Birim çember olduğu için yarıçapı 1, 60'ın karşısı kök 3 bölü 2, 30'un karşısı 1 bölü 2 oluyordu. O halde bu noktanın apsisi kök 3 bölü 2 iken ordinatı negatif tarafta eksi 1 bölü 2 olacak. Gelelim 135 dereceye. Onu da farklı bir renkle gösterelim.
135 derece ama negatif yönde. Yani şöyle döneceğiz gençler. Şuraya kadar 90. O halde şuralarda bir yerlerde şurası 45 derece olursa 135 dereceye karşılık gelirim. Hemen buradan da bir diklik indirelim. Burası 45. Burası da 45. O halde 45 45 90 üçgeninde hipotenüs 1 ise 45 45 90 üçgenini hatırlayalım. Buralar A A ise burası ne oluyordu? Kök 2 katı oluyordu. Şimdi şu hipotenüsün 1 olması için diğer kenarların 1 bölü kök 2 kadar olması gerekiyor dedik. O halde bu nokta x'in eksi 1 bölü kök 2, y'nin eksi 1 bölü kök 2 olduğu noktadır. Bakın benden şu ikisini çarpmamı istemiş. Yani 1 bölü 2'nin eksisiyle eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü kök 2. Bunların çarpımı 1 bölü 2 kök 2 olur ama şıklarda yok. Çünkü bunu kök 2 ile genişletip paydayı rasyonel yapmış. Yani eşleniğiyle çarpmış. Bu da kök 2 bölü 4 olarak geliyor. Güzel bir soru. Hem esas ölçü buluyoruz, hem koordinat buluyoruz, hem de bu soruda hep normalde klasik 30-60-90 üçgeni çözmüştük ama 45-45-90 üçgenini de görmüş olduk. Evet, geldik sıradaki sorumuza. 4300 derecelik açının esas ölçüsünü bulacağım ama sonra onu radyana çevireceğim. O zaman önce bir esas ölçü bulmayla başlayalım. 4300'ü 360'a bölüyorum. 10 katı olsa 3600 olacak. 11 katı olunca 396 yani 3960 oldu. Buradan fark alırsam 340 derece olarak esas ölçüsünü buluyorum. Fakat derece olarak buldum. Kural neydi? Derece bölü 180 radyan bölü pi'ydi. Şunları sadeleştirirseniz 17 bölü 9 radyan bölü pi oluyor. Pi'yi karşıya atarsam radyan karşılığı da 17 bölü 9 pi oluyor. Evet gençler, soru çözümünü de yaptık. Gayet güzel sorular çözdük esas ölçüyle ilgili. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen bizlere sorun. Anlatmaya çalışalım yorumlarda yazarsanız gösteririz. İki Matematikçi kanalını takip etmeye devam edin. Çünkü biz yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Soru çözümünün arkasından sıradaki konumuz olan dik üçgende trigonometrik oranlara geçeceğiz. 11. sınıf trigonometri ünitesinin sıradaki konusu olan dik üçgende trigonometrik oranlara geçeceğiz. Bizi takip edin. Lütfen beğenin. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazın. Hepinize iyi çalışmalar.